Ayrılıklar zormuş, beni hayat yormuş. Her başlangıç bir sonmuş. Sevdiğim, ben benden vazgeçtim, belki çoktan bittim. Dönülmeyen yoldayım. Sevdiğim, bir orman yangınında yaralanmış gibiyim. Ben keskin kenarlarda uçurumlar gibiyim. Yolların sonu yok, acının rengi yok. Benim de dermanım yok. Sevdiğim, ben benden vazgeçtim, belki çoktan bittim. Dönülmeyen yoldayım. Sevdiğim, ayrılıklar zormuş, beni hayat yormuş. Her başlangıç bir sonmuş. Sevdiğim, ben benden vazgeçtim, belki çoktan bittim. Dönülmeyen yoldayım. Sevdiğim, bir orman yangınında yaralanmış gibiyim. Ben keskin kenarlarda uçurumlar gibiyim. Yolların sonu yok, acının rengi yok. Benim de dermanım yok. Sevdiğim, Ben benden vazgeçtim, belki çoktan bittim. Dönülmeyen yoldayım. Sevdiğim.